Vergi düzenlemelerini içeren kanun meclise kabul edildi. Yurt dışı çıkış harcı yüz elli liradan beş yüz liraya yükseldi. Ayrıca fiş, fiş kesmeme cezası da on bin lira oldu. Büyük firmaların olduğu birçok mükellefin vergi ödemediği iddiaları Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı harekete geçirdi. İddialara konu olan o şirketlere de inceleme başlatıldı.
Vergi paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçti. Cezalar arttırıldı.
Vergi ziyalarında yüzde ellilik bir artış var. Bir kat olan vergi ziya cezası bir buçuk kat olarak uygulanacak. Üç kat olan vergi ziya cezası ise dört buçuk kat olarak uygulanmış olacak.
Yasa kapsamında en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz liraya çıktı. Bu düzenlemeden üç milyon yedi yüz üç bin yedi yüz seksen sekiz emekli yararlanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yasayı onayladıktan sonra emekliler maaş farklarını alabilecek.
Son günlerde gündemde olan I B A N kullanımı. I B A N kullandıran ve kullanılana ciddi cezalar geliyor. Burada I B A N kullanmak bir yasak değil.
E, açıklama kısmına bir şey yazılması gerekiyor değil mi?
Açıklama kısmını kesinlikle aldığınız ürünün yazın ve aldığınız ürünün firması ne ise banka hesap numarası o olsun.
Vergi paketinde bulunan bir diğer düzenleme ise fiş ya da fatura kesmeme cezası. Yani diyelim ki bir işletmeye gittiniz ve hizmet karşılığında işletmenin sahibi size fiş ya da fatura kesmedi. Ve siz de bunu gidip vergi dairesinde şikayet ettiğinizde bu durum tespit edilirse işletmeye normalde üç bin dört yüz lira ceza kesilmesi gerekiyordu. İşte bu düzenleme ile birlikte artık o işletme on bin lira ceza ödeyecek.
Şayet siz de fatura almazsanız size de ceza geliyor aynı tutarda.
Yap işlet devret modeliyle kamu özel işbirliği projelerinde elde edilen kazançlardan alınan yüzde yirmi beşlik kurumlar vergisi de yüzde otuza çıkarıldı. Böylece beş yüz elli yedi milyon lira ek vergi bekleniyor.
Kabul edilen vergi paketiyle birlikte bir diğer değişiklik ise yurt dışı çıkış harcında oldu. Yurt dışı çıkış harcı yüz elli liraydı ve bu düzenlemeyle birlikte beş yüz liraya yükseldi.
Harç her yıl yeniden değerleme oranında arttırılacak. Bütçeye yıllık gelir etkisinin dört nokta üç milyar lira olacağı öngörülüyor. Öte yandan aralarında büyük firmaların olduğu birçok mükellefin vergi ödemediği ortaya çıktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti ve inceleme başlattı. Bakan Mehmet Şimşek, vergi paketinin meclisten geçerek yasalaşmasıyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda amacımız çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi almaktır dedi.